Burada olmaktan ve TÜRK-ALMAN Sosyal Demokrasi ve Göç temalı sempozyumu düzenlemekten HDF Yönetim Kurulu olarak büyük bir onur ve mutluluk duyduğumuzu HDF Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün aramızda misafir olarak bulunan CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gamze Taşçıer'e ve SPD Federal Meclis Milletvekili Sayın Hakan Demir'e de hoş geldiniz diyorum.
Bir tanesidir. Bugün göçün 3. ve 4. kuşağı Almanya'da aktif olarak emek dünyasındadır. Ondan önceki ilk iki kuşak Türkiye'den buralara gelip örgütlenmeyi önemsemiş arkadaşlarımızdır. Bildiğimiz gibi çağdaş ülkelerin hepsinde örgütsel kabul edilirlik, önemsenme her zaman önceliklidir. Bireysel mücadeleler değil, örgütsel mücadeleler her zaman daha ses getirici, başarı getirici ve kalıcı olmuştur. Örgütlü olmayan topluluklar başarı merdiveninin basamaklarında evrensel bir güç olamazlar.
Çok basit bir örnek vereyim. Ne diyorlar? Doğayı korumak için kağıt pipeti kullanın. Ama bunu çözüm olarak üretenler aynı zamanda servetlerinin yarısından, dünya servetinin yarısından fazlasını elinde tutan %1'lik kesim. Bir taraftan fosil yakıtları vahşi bir şekilde kullandıran, dünyayı ormansızlaştırma politikalarını üretenler bizlere gelince ya tutumluluktan ya da kağıt pipeti kullanarak sözde doğayı koruma sorumluluğunu bize iletiyorlar.
Çalışma, asgari ücret olsun. Bunlar hepsi önemli. Ama bunu da söylemek istiyorum. Aşırı sağcı bir AfD partimiz var. 2013'ten beri, onlar genelde euroya karşı başladı. O zamandan beri zaten bu demokrasiyi kırmaya çalışıyorlar. Şimdi bunu da açık söyleyeyim. Ben milletvekili olarak, federal milletvekili olarak size de soruyorum, siz ne yapardınız? Şimdi bizim anayasamızda, madde 21 anayasamızda yazıyor ki, anayasamıza karşı çıkan partiler varsa bu Almanya'da bunları iptal edebiliriz, kapatabiliriz. İki kere yaptık bunu Almanya tarihinde. Belki bilenler vardır. 1952'de Sozialistische Reichspartei diye bir partiyi kapattık. Çünkü Hitler'in aynı partisiydi, üyeleri aynısıydı. Hemen kapattık.
56'da Komünist Partisi'ni kapattık. Aslında 2017'de NPD diye bir parti, o da aşırı bir sağ parti, kapatacaktık. Ama anayasamız dedi ki o kadar küçükler ki değmez. Yani potansiyelitet diye bir kriter öne sürdüler. Aslında kapatılırdı ama küçükler diye. Yani amaçlarına ulaşamazlar, kapatmayalım. Yani öyle bir algı oldu. Şimdi AfD. AfD bizim mahkemelerimize baktığımızda Oberverwaltungsgericht Münster var örneğin. Onlar diyor ki bu parti 10.000 sayfaya bakmışlar. Diyor ki bunlar genel olarak bizim anayasamıza karşı olan ilkelere karşılar. Örneğin demokrasi prensibine karşılar. Eşitliğe karşı bir partidir. Ya bu belli. Bunu ben söylemiyorum. Bunu mahkeme söylüyor. Şimdi ama bu partiyi kapatmak istiyorsak bunu Hakan Demir hadi kapatalım diye bir şey olmuyor. Yani parlamento örneğin anayasaya gitmesi lazım, başvurması lazım. Şu an parlamentoda 733 tane milletvekilimiz var. Çok. Çok var. Onu zaten indireceğiz. 630'a indireceğiz zaten. Oy çoğunluğumuz şu an yok. Oy çoğunluğumuz olması lazım. Yani 367 oyumuz olması gerek ki Anayasa Mahkememiz baksın.